Hah. Bu gerçek mi? Michael Wax, blow the best idea. Evet, yarın benim ilk iş günüm. Eyeliner'ım bitmişti. Bu eyeliner Essence. Ya ben Essence markasını çok seviyorum. Her zaman hem çok hesaplı. Bu altı dolardı. I'm so hungry. Sorry. Hem de e, çok şey. E, hiçbir paraben içermiyor. Kimyasal hiçbir şey yok içinde. yüzde yüz organik. Shit. Greek restoranından alıyorum. Çünkü Yunanların yemekleri çok güzel. Aynı Türkiye yemeğine benziyor ve yanında bir kola aldım. Hayvanlar üzerinde deney yapılmıyor, onun için çok öneriyorum ve severek kullanıyorum. İlk defa kahverengi rengini aldım. Ah, merhabalar. Burada mıydınız? <laughs> Çok saçma oldu. Biraz saçma mı oldu? Sılımsı bir şey yaptım. Onun için böyle biraz daha kahve tonu güzel olur diye düşündüm. Yarın ilk iş günüm. Ne kadar sağlam. Evet, şu an Eylül ayındayım. Hayır. Ne Eylül ya? Evet. Hah, şimdi belli oluyor. Onun için böyle bir kahverengi aldım. Uyumlu olur diye düşündüm. Evet, şu an Kasım ayında merhabalar. Umarım güzel olur yarın, bir deneyeceğim. Şimdi açmadım. Açmak istemiyorum şu an. Ah! Hmm. Burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek gümüşler, eski antika bebekler, her Black brown yazıyor.
Da kalsın, sığmadık şehirlere, şiirlere taştık.
Yani light brown değil, black brown ama zaten bana lazımdı yani. Onun için fark etmiyor ama kahverengi görmüşken. Evet, şimdi benzin doldurmaya geldik.
Benzini koydum. Ee, burada kendiniz dolduruyorsunuz. Onun için böyle bekliyorum. Ben arabaya girip bekliyorum. Çünkü genelde soğuk oluyor. Öyle. <laughs> Böyle bir bilgi var. <laughs> Böyle bir bilgi var yani.
Kahverengi almak istedim sadece. Evet, şimdi
Tell her no gossip her. But if you put two and two together, that's a decent chance that I got with her.
yola çıkıyoruz. Eve gidiyoruz. Çok beğendim. Çok güzel. Ayakkabıyla da şirin oldu.